Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar on on altı Mart haftası Kova Burcu'nun kahve falını yapıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar videolarımı ve sevdiklerinizle kanalımı paylaşırsanız büyümemde yardımcı olursunuz. Çok çok teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Dışarıda olan bir insanla ilgili bir endişeniz olduğunu, karşılıklı bir insanla yolda, yol üstünde bir konuşma yaptığınız gözüküyor. Dışarıda e, belki haneden biraz uzak olabilir, uzak, e, belki uzakta olabilir ya da bir sıkıntısı olabilir arkadaşlar. Onunla ilgili bir yolda biriyle bir sohbet edeceksiniz gözüküyor. E, burada ya bir sıkıntınızı birden de bırakacaksınız, kurtulacaksınız ya da bugünlerde biraz böyle bir gözyaşı döker gibi bir e, e, nasıl söyleyeyim bir böyle bir gözyaşınızın olduğu ve içinizden gerçekten bir şeylerin e, akmak da durmadığını, akmak istediğini söylüyor. Bir şeye üzülebilirsiniz gibi, e, endişe duyabilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, e, baktığımda özellikle burada hane içinde bir şeyin böyle açığa çıkacağını, patlaklık vereceğini ve açığa çıkacağını gösteriyor. E, bu durum biraz e, hani sizi belki de bu konuyla ilgili bir yalan olabilir, bir arkadan iş çevirme olabilir, bir şey ortaya çıkacak, dökülecek. Birinin belki de eteğindeki taşlar ortaya artık dökecek veya dökülecek gözüküyor. Bu durumla ilgili bir şeyler, baya bir konuşma gündeminizde olacağını gösteriyor. Biriyle de burada hani içinde yine böyle ailede biriyle böyle kafa kafaya verip böyle gizli bir şekilde bir çözüm, birine doğru mu bir çözüm bulmak, bir yardım mı etmek ama bunu böyle biraz gizlilikle yapacağınız gözüküyor gibi geldi bana. Evet, diğer tarafta bir şöyle bir baktığımda baya bir daha bir ferahlık, bir açılmanın olduğu gözüküyor. Kendinizi özellikle bugünlerde biraz daha hmm, e, iyilikle demeyelim de daha böyle işinizde bir açılma da olabilir. E, eğer bir sıkıntı çektiyseniz maddi konuda güzel bir gelişmenin olacağını, hatta bir prim alabilirsiniz gibi bir durum olacak. Ya da aylıklarınızda güzel bir memnun bir zam alabilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, e, diğer tarafa baktığımda işinizde bir ferahlığın da e, olacağı bir süreç olacak. Belki de Ramazan'dan sonra hani fazla e, insanlar oruç tutuyor. İşte belki de bir durgunluk da olabilir. Belki ama bunun e, iyi bir yanı var. Yani böyle nasıl söyleyebilirim? Yani evet, e, bunun bilincinde olduğu olunduğu için hani çok fazla hani bu aydan bir şey beklemiyorsunuz gibi ya da hani elemanlardan çok e, verim beklemiyorsunuz gibi bir durum olabilir.
Evet, bakalım. Ee, hani insanlar aç olunca biraz hani halsiz olabiliyor şey gibi söyledim. Diğer tarafa baktığımda bir gidiş, yani bir yere gidebilirsiniz. Bir yolculuk veya haneden bir yere giden bir insan olabilir. Bir yolculuğun olduğu gözüküyor. Ee, başka burada bir leylek yuva yapmış gibi baharın geldiğinin müjdesini çok fazla yaşayacaksınız Kova Burcu. Yani bahar size müjde veriyor gibi. Çok büyük bir müjde alabilirsiniz. Ee, ondan sonra diye burada söylüyor. Hani bir bebek haberi de alabilirsiniz yakınlarınızdan. Yani ya da haneden bir insanın olabilir. Ee, baharın geldiğinin müjdesini çok yaşayacaksınız. Bereketli de yaşayacaksınız ama bir de mücadele bekliyor sizi. Yani buradaki mücadele aslında bir şeyler böyle ortaya dökülmek dedim ya, buradaki mevzu. Buradaki olay da çok farklı. Çok nazar da var söyleyebilirim. Böyle göz göz olmuş. Biraz mutsuz hissedebilirsiniz kendinizi. Ya birileriyle böyle mücadele ederken bulabilirsiniz. Ya artık yorulabilirsiniz. Ya da yaptığınız her neyse biraz göze nazara gelebildiğini de söylüyor burada. Yani e, verdiğiniz belki iyilikler çok fazla koruyor olabilir. Sıkıntılarınız gideriliyor olabilir. Ne bileyim e, belki o durum sizi çok kurtarıcı olabilir. Buradaki durum gerçekten bir de bir e, durumla ilgili çok kararsızlık yaşayabilirsiniz. Tam böyle kendinizi ortada kalmış gibi hissedebilirsiniz. Yani e, deriz ya, yukarı dükürsem bıyık, aşağı dükürsem sakal, ne yapacağımı bilmiyorum. Sola mı gitsem, sağa mı gitsem, ortada bir kendimi böyle sıkışmış hissediyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum gibi bir durum var. Ne tarafa gideceğimi veya hangi tarafın bana hayırlı olacağını tam kestiremiyorum dediğiniz bir durum var burada. Bu durum sizi e, strese sokuyor. Yani stres yaratıyorsunuz. Gerçekten stresli oluyorsunuz gibi bir durum oluyor. Ve burada belki konuşmalarınız da e, burada bakın aşağıda iki insan var. Size bakıyorlar ve dedikodu yapıyorlar. Buradaki ya konuşmalarınız ya söylemleriniz birilerini arkanızdan dedikodu yaptırım, yapmak zorunda bırakıyor olabilirsiniz. Buna biraz dikkat edin bu özellikle diye söyleyebilirim. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Bakın o kadar da güzel çıktınız burada da.
Yani zaten güzel. Burada da daha hoş çıktınız. Bakın çok temiz bir haberiniz var. Çok temiz bir haber haneye var. Ee, sıkıntılarınızdan gerçekten belki de bir anda kurtulabileceğinizi gösteriyor. Ee, zaman buldukça biraz dinlenmenizde fayda var. Özellikle bu konuyla ilgili. Birileri sizi çok fazla gözlüyor, izlediğini gözüküyor ya da siz birilerini çok gözlüyor, izliyor olabilirsiniz bu süreçte. Hani ne yapıyor, nasıl, nasıl halledebiliyor, işte ne gibi e, söyleyebilirim. Ee, burada baktığımda bir yola doğru bir farklı hani içinde bir kişi gide, gideceğini, bir hazırlık yaptığını, bir yere doğru gitmek istediği gözüküyor. Burada söyleyebilirim. Ee, bir hazırlık, bir yere doğru bir kişinin gideceğini gösterdi. Burada da bir kişi var böyle yine ama biraz sizin bol bol biraz oturmanız, yani kendinize zaman ayırmanız, kendinize bir köşe, bir zaman ayırmanız gerekiyor gibi geldi burada bana. Yani yorgun olabilirsiniz. Özellikle biraz dinlenmeniz gerekiyor. Maddi bakımdan belki bir para biriktirmek veya toplu bir para bir yere ödemek olabilir. E, bu size de iyi gelecek. Anahtar deliği çıktı arkadaşlar. Yani burada e, anahtar deliği ya evle ilgili gündeminiz olabilir, iş yeri, araba gibi gündeminiz olabilir. Anahtar deliği, yani burada anahtarınızı takacaksınız, açacaksınız ferahlıkla. Yani daha ferah günleriniz olacağını gösteriyor arkadaşlar. Bu durumdan bir şekilde çıkabileceğinizi e, söyleyebilirim. E, kendinizi de özellikle. Bir bakalım şöyle de bir bakalım. Biraz daha dağıtalım. Bakalım bize neler söyleyecek. Bakın ailede bir e, ailede bir rahatsız olan bir insan var. Hasta yatıyor ailenizde diyeyim. Ve bu durum sizi ikilemde bırakacak böyle bakın. Yani bu durum ne olacak, nasıl olacak gibi bir e, düşünceye e, götürecek gibi gözüküyor. Kafam karışında düşünceleriniz, düşünceleriniz tam e, işin içinden çıkamadığınız gibi bir durum olacak. E, parça parça paralar elinize geçebilir. E, her şeyde bakın burada da bir kalabalık içinde e, bulunacaksınız. İki böyle iki şeyi böyle içinizden e, ayıracaksınız. Yani insanı mı ayıracaksınız? Bir iki yere bir nas, bir şeyler vermek mi ayıracaksınız bu süreçte? Parça parça bakın bir yerlere iyilik yapacaksınız gibi gözüküyor. Ee, güzel çıktınız diyebilirim bu konuyla da ilgili.
Peş peşe belki de sıraya bağladığınız işleriniz olabilir. Burada da bir araba çıkmış. Bir arabayla ilgili gündeminiz olacak tam bunun üzerinde. Bir arabayla ilgili bir gündeminiz ama güzel yani. Belki bir arabanın bir yeri bozulabilir özellikle. Belinizi rahatsız ediyor. Koltuk özellikle. Bir yeri rahatsız ediyor. Onu düzelteceksiniz gibi geldi. Evet. Burada da baktığımda elinize bir kağıt geçecek yakın bir süreçte. Bu kağıtla ilgili bir e, düşünceniz var. Bu düşünceyi iki kişiyle paylaşacaksınız gözüküyor. Evet, burada da kuşlar var, böyle iki tane kuş bakın orada muhabbet ediyor gibi. Belki çok iyi anlaştığınız bir insanla çok güzel böyle bir kuyu bir sohbeti edeceğiniz gözüküyor. Gayet güzel çıktınız. Yani insanlar var ama herkes biraz kendi işiyle çok meşgul olduğu bir süreç olacak. Yani parça parça güzel paralar biriktirip ya da üç yerde bir biri e, şeyiniz olabilir. Böyle yatırım amaçlı e, eviniz olur, arabanız olur. Üç yerde çok büyük bir yatırımınızın olduğu gözüküyor. E, aile içindeki insanların biraz daha hmm, yani hani dur çekildiklerini, yani biraz daha uzaklaştıklarını, yani sizinle uğraşıyorlardıysa, sizinle e, size biraz rahatsız ediyorlardıysa e, kendilerinin biraz sorunlarının olduğunu ve sizden biraz uzaklaştıkları söyleniyor burada gördüğüm kadarıyla. Bu yüzden e, bu konuda da bu e, haftayı daha bir sakin geçirmeye bakın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.